Sen de alışamadın hala değil mi?
Alışacağız. Hatta çıkarınca eksikliğini hissedeceğimiz zamanlar da gelecek.
Eminim sana fotoğraftakilerden daha çok yakışır.
Madem sen çekip gitmiyorsun hayatımızdan, ben seni göndermeyi çok iyi bilirim.
Elle tutulacak kadar yakınlar sanki. Ama bir o kadar da uzak.
Göğü değil, yeri izlemek için gelirdim zamanında. Ama ben aşağılara bakarken sen gökyüzüne bakıyormuşsun aynı anda.
Elveda küçük yılan. Zuhal Hanım.
Emanet yeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.